İskenderun Terziler Odası Başkanı Mehmet Ordulu, meslektaşlarının sıkıntılarına işaret ederek insanların hazır giyime yöneldiğini, terzilerin sadece tadilat ve tamirat işleri ile idare ederek ayakta durabildiğini söyledi.
Millet terzilere sadece tadilat ve tamir işleriyle idare ediyorlar. Geçimlerin e, genelde zaten hem tuhafiye olsun, konfeksiyon olsun, e, onlarda da sıkıntılar var. Her kredi çekiyor zaten. Müthiş bir şey yok, şey var. Halep var işte. O şekilde götürüyorlar şimdilik. beş yüze kadar limit var. E, yıllık yedi buçuk faizle. Hiçbir yoğunluk var. E, şu anda zaten iki üç ay sonrasına anca sıra alabiliyorlar.
Evet.
Anca para alabiliyorlar. Yani bu borcu borçla kapatıyorlar. Anca o şekilde işlerini yürütüyorlar. Aramızda kayıtlı olan üye sayımız altı yüz elli üçtür.
Terzi esnafı Mehmet Uğurlu da, esnafların pek geçinemediğini ifade ederek çünkü dikim kalmadı, sipariş kalmadı, genelde tadilat, tamirat terzinin geçimi.
Esnaflar pek geçinemiyor. Çünkü dikim kalmadı.
İnsanlar sadece eski kıyafetleri yaptırmaya, uzatmaya, genişletme kısaltmaya, kotlara yama yaptırmaya bize getiriyorlar, bunlarla geçiniyoruz.
Sipariş kalmadı. Genelde tadilat tamirat. Tadilat, eski kıyafetleri yaptırmaya.
Paça kesme yirmi ila yirmi beş lira arası, fermuar değiştirme otuz ila otuz beş lira arası, bunu bile halk fazla buluyor, bunu bile zor alıyoruz şeklinde konuştu.
İşte uzatmayı, genişletmeyi, kotlarda mesela yamayı bunlar. Paça kesme yirmi lira, yirmi beş lira arası. İşte fermuar değiştirme gene otuz otuz beş lira. Bunu bile halk fazla buluyor yani. Buna bile zor alıyoruz.
Terzi esnafının sıkıntılarını kamuoyu ile paylaşan Gazi Ceylan da şöyle konuştu.
Konusunda ne kadar biz aşağı bile çeksek onu bile yüksek görüyorlar. Fakat dışarıda yani bir ürünü bin liraya aldıkları da oluyor. Bir paçaya yirmi lira dediğiniz zaman o yirmi lirayı bile çok görüyorlar. Ama bin lirayı verirken dışarıya veriyorlar. Ama emekçiye bunu çok görüyorlar. Ya genelde ne içindir? Artık zaten eski dikişlerimiz kalmadı. Şu an genelde yaptığımız işler tadilat. İşte boy kısaltmadır, ne bileyim fermuardır, monttur, daraltmadır. Ancak nasıl o da diktiriyor? Ölçüsüne yani bulamıyor. Bulamadığı zaman geliyor terziye diktiriyor. Onun dışında yani zaten düz bir adam yani her türlü piyasadan istediği gibi bulabiliyor. Ama ekseri gelenlerin dikişleri hepsi böyle ya da ne, nedir mesele? Zamandan gelmiş adam hep diktirmiş. Ondan dolayı gelip hala daha diktiriyorlar. E şu an şöyle söyleyeyim, kumaşıyla birlikte altın yıldız dikişiyle birlikte üç bin lirayı buluyor. O kalitedeki bir ürünü o fiyata alamazsınız. beş bin ve beş bin üzeri alabiliyorsunuz o fiyatları. Ama bugün bir altın yıldız sadece kumaşı beş yüz lira. Metresi o da. Bir metre yani bizim gibi insanlara bir metre yirmi santimden çıkıyor. altı yüz lira zaten kumaşı yapıyor. üç yüz üç yüz elli de dikiş ücreti alıyoruz. Bu fiyatta bizimkiler altın yıldızın.